Merhaba arkadaşlar. GIMP'in 3 versiyonunda gelen metin özellikleriyle birlikte farklı metin kopyaları oluşturmayı nasıl yapabilirsiniz onu göstereceğim. Metninizi ister çizgi halinde isterse içi doldurulmuş bir şekilde hazırladıktan sonra eşlem bölümünden öz yinelemeli dönüştürme bölümünü kullanarak farklı kopyalar oluşturabiliyoruz. Seçimin iç bölümünü seçerseniz aşağıya, sağa, sola hangi yöne isterseniz kopyalar oluşturuyorsunuz. Eğer bulunduğu alanda bir dönme işlemi yapacak olursanız da etrafında daire şeklinde metni döndürebilirsiniz. Merkez noktayı metni hangi yönde döndürmek istiyorsanız oraya çekerek isterseniz daire ya da başka yönlerde kopyalar oluşturmak mümkün. Seçimdeki baklava dilimi gibi olan bölümden metne perspektif görünümü ve kare olan bölümden de yine başka görünümler vererek metne dönme işlemleri yapabiliyorsunuz. Dönme işlemini verdikten sonra kopyalar oluşturduğunuzda çok değişik görünümler ortaya çıkıyor. Yeni versiyonda bir de efektli olarak katmanları kopyalayabiliyoruz. Bir önceki videomda bunu anlatmıştım. Katmanlarımıza verdiğimiz efektleri defalarca değiştirebiliyoruz, kopyalayabiliyoruz. GIMP'in bu son versiyonundaki güzel gelen özelliklerden biri de bu. Kopyalama işlemini yaptıktan sonra orijinal metne dönüp onun üzerinde isterseniz çizgi rengini, isterseniz iç rengini değiştirebiliyorsunuz. Çünkü metin orijinal halini koruyor. Yaptığınız değişiklikler kopyalara da aynı şekilde tekrar uyarlanıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.